Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yedinci sınıf Türkçe sözcükte anlam konusundan söz edeceğiz. Sözcükte anlam oldukça geniş bir konu. Fakat başlıklarımız ne olacak? Haydi şöyle hazırsanız başlayalım. Evet, sözcükte anlam dediğim gibi geniş bir konu. Önceki senelerde de yine karşınıza çıktı ve seneye de göreceksiniz. Fakat bununla bitmeyecek, L G S'de karşımıza çıkmasını beklediğimiz konular arasında. O yüzden dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Ve eğer sizler de bu konuyu ve diğer konuları daha detaylı bir şekilde öğrenmek isterseniz hocam anlatır nokta com sitesini ziyaret ederek canlı ders paketlerimizi inceleyip satın alabilirsiniz. Hadi o zaman gelin bir inceleyelim bu derste neler var. Bu derste gerçek yani temel anlam, mecaz anlam ve terim anlamdan söz edeceğiz. Ardından yan anlam nedir? Bunların örneklerini göreceğiz. Eş anlamlı yani anlamdaş sözcüklerden söz edeceğiz. Yakın anlamlı sözcükleri göreceğiz. Zıt anlamlı, eş sesli yani sesteş ve son olarak çok anlamlık nedir buna bakmış olacağız. Şöyle ki çok fazla başlık gibi görünüyor olabilir ama sizler aslında temelden buna hakimsiniz. Hocam ben hiçbir şey hatırlamıyorum, tamamıyla unutmuşum diyenler hiç merak etmeyin. Hem sıfırdan gibi hem de iyice pekiştirerek tüm konu başlıklarımızı görmüş olacağız. Haydi o zaman başlıyorum. Gerçek anlam nedir? Gerçek anlamın bir diğer adı temel anlam olarak karşımıza çıkmaktadır. Temel anlamın yanı sıra sözlük anlamı olarak da bazı kaynaklarda görebilirsiniz. Gerçek anlam şudur. Bir kelime söylediğimde o kelimenin zihnimde canlanan ilk anlamı eşittir gerçek anlam. Örneğin bahçedeki ağaç geçen yıl çok fazla meyve verdi. Bu gerçek anlamdır. Ama ben sana şunu dersem, seni beklemekten ağaç oldum. Gerçekten beni ağaç gibi mi hayal edersin? Çok beklediğimi mi düşünürsün? Tabii ki çok beklediğim. O ise mecaz olacak. Sabah erkenden okula yürüyerek gittim. Okul deyince aklımıza yine hemen hemen herkesin aynı şey canlanıyor. Gerçek. Masanın üzerindeki kitap, yeni aldığım roman derken kitap yine her birinizin bildiği o ciltli sayfalardan oluşan nesne olduğu için gerçek anlam. Kedim Mars öğleden sonra pencerenin önünde uyudu dediğimizde ise buradaki uyumak yine gerçek anlamında kullanıldı. Hocam yalancı anlam var mı derseniz az sonra göreceğimiz mecaz anlam. Mesela beni ayakta uyuttun dersek kandırdın anlamında kullanılan mecaz anlamdır diyebiliriz. Bir bakalım o zaman mecaz anlam neymiş?
Mecaz anlam sözcüğün ilk anlamını kaybederek cümle içerisindeki kazandığı anlamdır. Şöyle ki bizler mecaz anlamda aslında çok gerçekleşmesi mümkün olmayan şeyleri görüyoruz. Örneğin şurada da gördüğümüz gibi gözden düşmek. Gerçekten birinin gözünün içinden düşmüyorum. Gözden düşmek, değer kaybetmek diyebiliriz. Örneklerimize bakalım. Bu haberle yüreğime ateş düştü. Gerçekten yüreğimin üstüne pat diye ateş düşmüyor. Çok üzüldüm. Ya kahroldum anlamında kullanılıyor. Burası mecaz. Son yaptıklarından sonra herkesin gözünden düştü, değer kaybetti mecaz. Kötü sözleriyle onun kalbini kırdı. Gerçekten baltayla çekiçle kalp kırmıyoruz. Üzmek anlamında mecaz. Arkadaşım bu konuda gerçekten burnu havada davranıyor. Burnu havada olmak çok kibirli olmaktır. Türkçe'de genellikle burunla ilgili deyimler her biri olmasa da kibir anlamında kullanılmaktadır. Burnu havada olmak, burnu düşse yere almamak şeklinde kibirli anlamında söyleyebiliriz. Peki gelelim o zaman terim anlamlı sözcüklerimiz nelerdir? Terim anlam, herhangi bir bilim, sanat, spor, meslek gibi belirli alanlarda kalıplaşmış kelimelere biz terim anlam adını veriyoruz. Hemen örneklerimize bir bakalım. Matematikte paralel doğrular birbirini kesmez. Şimdi dikkat, paralel doğru. Türkçe'de yani biz gündelik hayatta konuşurken senin paralel doğrun benimkini kesmez gibi bir şey söyleyemeyiz. Çünkü gündelik hayatta buna yer vermiyoruz. Ancak matematikte, geometride biz bunu görebiliyoruz. Bilim alanına aittir. O zaman terim anlam. Futbolda offside kuralı hücum oyuncusunun pozisyonunu belirler. Offside, hücum, pozisyon. Aslında gündelik hayatta da kullandığımız bazı kelimelerde olsa bu alanda kalıplaşmış olduğu için futbol alanına ait terim anlamlıdır. Müziğe yeni başlayanlar önce solfej çalışmaları yapar. Solfej müzik alanında kalıplaşmış bir terim anlamlı kelime. Edebiyatta benzetme sanatında iki varlık arasında ilgi kurulur. Benzetme edebiyat alanına ait bir terim. Coğrafyada delta ovası akarsuyun denize döküldüğü yerde oluşur. Delta ovası coğrafi bir terim. Biyolojide fotosentez bitkilerin ışık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürme sürecidir. Fotosentez biyolojik bir terimdir diyebiliriz. O zaman şöyle gelelim, yan anlam nedir? Yan anlam ise aslında insanlardan ya da diğer başka şeylerden anlam genişlemesi yoluyla başka bir şeye kazandırdığımız yeni anlamdır. Örneğin hemen herkes ayağını bacağını bir düşünsün. Ayaklarımız, bacaklarımız bizi havada tutmaya, yani dik tutmaya yarayan organlarımızdır, uzuvlarımızdır. Biz bundan esinlenerek aslında yıllar öncesinde ne yapmışız? Masanın ayağı, sandalyenin ayağı ya da işte sandalyenin bacağı şeklinde bazı yan anlamlar oluşturmuşuz. Aynı görevi görüyor çünkü anlam sadece genişlemiş burada. Örneğin burada dersek ki eğer sandalyenin ayağı kırılmıştı. Buradaki ayak hemen zihnimde canlanan ayak anlamında değil. Şundan söz ediyor, şuradan değil. Fakat anlam genişlemesini alırken buradan verilmiştir. Onun dışında şehrin göbeğinde kavga olmuş. Şimdi insan vücudunda da düşündüğümüzde göbek orta bölümde yer alan bir yerdir ve yuvarlaklığıyla bilinir. O zaman şehrin göbeği dersek de aslında orta yerinde anlamında kullanılıyor diyebiliriz. Dağın eteğine karlar yağmış. Hemen şöyle bir resim dersine geçiş yaparak bir dağ düşünelim. Şimdi dağın kenarlarını biz ne yapmışız? Şuraları bir eteğe benzetmişiz. Hemen bir düşünelim. Şimdi bir insan düşünüyoruz. Değil mi? Bu şekilde etek kenarlarını dağ eteği kenarına anlam genişlemesi yoluyla benzetmişiz. O zaman yine karlar yağmış derken şurayı kastediyorum. Yine yan anlam. Bıçağın sırtını temizledim dersek yine şöyle bir bıçak düşünürsek sırt düz olan kısım, yukarıda kalan kısım diyebiliriz. Geminin burnu çarpmak üzere, gemi burnu, şimdi insan vücudunda da simasında da en önde olan sivri yer burundur. Bununla beraber aslında gemide de şu kısım burun olarak adlandırılmıştır. Derenin ağzında oynuyorlar. Aslında genişçe ve her yere açılan kısım anlamında. Kapının kolunu çevirdi. Yine kapı kolu da benzerlik ilgisi. Çekmecenin gözünde aradığı şeyi buldu derken yine yan anlam ilgisi kurulmuştur. Peki eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler nedir? Anlamdaş adı üzerinde. Yazılış okunuşları farklı fakat anlamları aynı olan sözcükler anlamdaş yani eş anlamlı sözcüklerdir. Örneğin öğretmen son hadiselerden sonra bize sınav yaptı dersek, biz öğretmen sözcüğünün yerine muallim, sınav sözcüğünün yerine imtihan kelimesini kullanabiliriz. Kara gözleriyle bana bakıyordu dediğimizde kara kelimesinin yerine siyah, yine burada zaten göz ve bana bakmak dediğimizde bunların eş anlamlısının olmadığını söyleyebiliriz. Kara ve siyah ise farklı yazılmasına rağmen aynı rengi karşıladıkları için anlamdaştır. Peki o zaman birkaç tane anlamdaş sözcüğümüzün örneğini görelim. Ak ve beyaz, kara ve siyah, al ve kırmızı, talebe öğrenci, öğretmen muallim, doktor hekim, el yabancı, veteriner baytar, cevap yanıt, soru sual, dil lisan, macera serüven olarak karşımıza çıkan anlamdaş sözcüklerdir. Yani biz cümlelerin içerisinde ak kelimesini çıkarıp beyazı, macera kelimesini çıkarıp serüveni yerine koyduğumuzda hiçbir anlam değişikliği olmaz. Çünkü tamamıyla aynı anlama gelmektedir. Gelelim eş sesli yani sesteş sözcükler nelerdir? Bakın az önce anlamdaş dedim, anlamlar aynıydı. Bunda ise sesteş yani duyduğum aynı olacak. Yazılış ve okunuş tamamıyla aynı fakat anlam farklı. Bakın dikkat ettiniz mi? Okunuş da aynı diyorum. Yani bir şeyi uzatarak söylüyorsam da artık sesteş değil. Ondan da söz edeceğim. Önce şöyle örneklerimizi bir görmüş olalım.
Ne diyor? Bu elbiseyi al, sana çok yakışır. Bakın buradaki al kelimesi vermenin tersi olan almaktır. Ama utanınca yanakları al al oldu dersek buradaki al kırmızı anlamında kullanılmıştır. İşte ben buna sesteş sözcük diyorum. Her iki cümlede de al şeklinde görünüyor fakat bambaşka anlamlar. Yumurtanın akını başka kaba aldı. Buradaki ak yumurtanın sıvı olan daha beyazımsı kısmı. Kovadan taşan su her yere aktı dersek buradaki ak ise tamamen sıvışmak, sıvı hale gelip dökülmek anlamında kullanılmaktadır. Kahvaltıda sıcak bir çay içtim şu anlamda ama hafta sonu dere kenarında çay boyunca yürüdük dersek bu anlamda kullanıldığını söyleyebiliriz. Havuza girince bir saat boyunca yüz dersek denizde, havuzda ilerlemek anlamında. Sınavdan yüz puan alınca çok mutlu oldum dersek yüz kelimesi sayı anlamında kullanılmıştır. Türkçe'de illa bir kelimenin sadece iki sesteş değil, ikiden fazla anlama gelecek sesteşlikleri de olabilir. Örneğin yüzmek, deri yüzmek de diyebilirdik. Ya da çarşafın bu yüzü daha temiz dersem taraf anlamında söyleyebiliriz. Yüzümde bir sivilce çıktı dersem sima anlamında kullanabiliriz gibi gibi anlamları çoğaltabiliriz. Gelelim zıt anlamlı kelimeler. Zıt anlamlı yani karşıt anlamlı kelimeler nelerdir? Anlamca birbirlerine tamamıyla anlamca bir terslik varsa ben buna zıt anlamlı diyeceğim. Örneğin beyaz, siyah, güzel, çirkin, uzun, kısa, berrak, bulanık, temiz, kirli, ağlamak, gülmek ya da sağ sol sözcükleri yine zıt anlamlıdır. Fakat bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Şöyle bir ünlem bırakıyorum. Bir kelimenin olumsuzu onun zıt anlamlısı demek değildir. Türkçe'de olumsuzluk genellikle ma ya da m ekleriyle ya da sız siz ekleriyle yapılabilir. Bakın bunlar olumsuzluktur. Fakat tekrar söylüyorum, bir sözcüğün olumsuzu onun zıttı demek değil. Örneğin inmek sözcüğünün karşıtı inmemek değildir. Sadece buradaki m olumsuzluk. İnmek sözcüğünün zıttı yani karşıtı çıkmaktır. Buna dikkat ediyoruz. Gelelim yakın anlamlı sözcükler. Yakın anlamlı sözcükler eş anlamlarla çok karışıyor fakat artık karıştırmayacağız. Yazılış okunuş yine farklı. Anlamdaşa çok benzer ama bazı yönlerden anlam ilgisinin ayrıldığı kısımlar vardır. Tamamıyla birbirlerinin yerine kullanılamazlar. Cümlede birisi çıkarılıp diğeri yerine geçemez. İşte ben buna yakın anlam diyorum. Örneğin basmak, çiğnemek, ezmek tamamıyla aynı değildir. İşte çimlere basma, çimleri ezme diyebilirim belki ama işte sakız çiğnemek derken sakız basmak demiyoruz. O yüzden bunlar eş anlam değil. Nedir? Yakın anlamdır. Tutmak, yakalamak, korkak, çekingen, açmak, dağıtmak, dargın, küskün ya da kırgın, tanıdık, bildik sözcükleri yakın anlamlı ifadelerdir diyebiliriz. Gelelim çok anlamlılık başlığımıza. Bu bizim son başlığımız olacak.
Türkçe öyle zengin bir dildir ki çok anlamlılığı da aslında burada daha iyi bir şekilde anlamış oluyoruz. Türkçe'de kelimeler kullanıldığı cümleye göre farklı anlamlar kazanabilir. Hocam ben nasıl ayırt edeceğim derseniz cümlenin bütününe dikkat edeceksiniz. Anlam bize ne veriyor ona bakacaksınız. Örneğin topu kaleye kusursuzca attı. Buradaki atmak ayak vurmak anlamında kullanılmıştır diyebiliriz. Öğretmen çokça uyarmasına rağmen susmayan öğrenciyi dersten attı. Burada bir topa vurup atmak gibi mi? Hayır, dersten atmak, kovmak, çıkarmak anlamlarında kullanılmıştır. Ortaya önü arkası gelmeyen yalanlar attı. Bu ise buradaki atmak ise ortaya bırakmak, söylemek anlamında kullanılmıştır. Bakın gördüğünüz üzere sadece atmak sözcüğü Türkçe'de üç farklı anlamda kullanılabildi. Bunu tabii ki artırabiliriz. Başka sözcüklerde de yine kullanabiliriz. Örneğin kurmak sözcüğü de yine aynı şekilde. Sofra kurmak, hazırlamak, çadır kurmak, monte etmek, hayal kurmak, düşlemek anlamında kullanılabilir. O zaman konularımızı öğrendiğimize göre gelelim alıştıran sorumuza. Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi anlam ilişkisi yönünden diğerlerinden farklıdır ve birbirleriyle zıt anlamlı yani karşıt anlamlı bir ilişki taşımaktadır demiş. Bakalım. Akşam, sabah taşımamaktadır demiş. Buna dikkat. Akşam ve sabah evet zıttır. Güçlü ve zayıf evet zıttır. Gerçek ve sanal evet zıttır. Bunları eledim. Ama D'de sevinç ve neşe demiş. Sevinç, neşe birbirlerine ters değil. Aksine aynı anlamı karşılayacak şekilde cümlede kullanılır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalı. Gelelim pekiştiren sorumuza. Bu soruda ise bize demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamda kullanılmamıştır demiş. Dikkat, yani biz gerçek anlamlı olanı arayacağız. A şıkkında yıllardır kurduğu hayaller bir anda suya düştü. Gerçekten suyun içine pıt diye düşmüyor. Yani kayboldu, yıkıldı anlamında kullanılmış. Artık bu hayali kuramayacak anlamında söyleyebiliriz. Gitti mecaz. Bu olaylar yüzünden sınıfta havan iyice söndü. Eskisi kadar havalı değil anlamında kullanılmış. Bu da yine mecaz. Gerçekten bir havası olup da hup diye balon gibi sönmüyor. C'de ise yeni aldığı telefon elinden düşünce tamamen kırıldı. Burada gerçekten bir şeyin camın e, parçalarına bölünmesinden söz etmiş. Gerçek anlam. Yoğunluktan dolayı bugün işlerin uçtuğunu söyleyebilirim. Buradaki uçmak ise işlerin çok iyi olduğunu, çok iyi işlediğini söyledi. Bu yüzden cevap C şıkkı olmalı çünkü bize mecaz olmayanı sormuştu. Gelelim bakalım zorlu sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelimenin yerine konulan parantez, içindeki sözcük cümlenin anlamını bozmadan ve daraltmadan o kelimeyle tam bir eş anlamlılık ilişkisi kurar? Hadi bir bakalım beraberce hangisi olabilir?
A şıkkında demiş ki ormanlık alanda ıssız bir köy bulduk. Sessiz kelimesi yay ayraç içinde verilmiş. B. Yaptığı hatalar yüzünden artık ona kızgın davrandığını söyledi. Kızgın, hiddetli. C. Yazarın bu son eserindeki konu çok ilgimi çekti. Konu husus. D. Bu küçük şirin kulübeyi tatil için kiraladık. Şirin, hoş anlamında vermiş bize. Şirin kelimesi daha çok sevimli anlamında kullanılmış burada. Hoş tam olarak karşılamayabilir. Konu kelimesi husus bazen durumu da vermektedir. Buradaki konunun ilgisini çekmesi aslında durum ya da olay olarak söylenebilir. O yüzden husus değil, buradaki konu olay olarak verildi. Yaptığı hatalar yüzünden artık ona kızgın derken kızgın ve hiddet farklı. Yani hiddetlenmek daha çok o an öfkelenmek anlamındadır. Bu da gitti. Ormanlık alanda ıssız bir köy bulduk. Issız yani ses olmayan, sessiz anlamında olduğu için cevabımız A şıkkı olmalı. Evet, zorlu sorumuzu da çözdüğümüze göre sırada sizlere vereceğimiz bir gümüş soru var. Bakalım gümüş soruyu kimler doğru cevaplayacak? Soruyu çözdükten sonra yanıtlarınızı yorumlar kısmına atabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.